Danışanlarımdan da çok fazla sorun olarak gördüğüm kabızlık, konstipasyon sorunu ile ilgili bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü günlük hayatınızı çok fazla etkileyebiliyor ve hayat kalitenizi çok fazla düşürebiliyor. Peki bunun için beslenmede neler yapmalıyız? bir. Lütfen kilo başınıza göre otuz C C'den hesapladığınız su tüketiminizi gün içinde tüketmeye çalışın. iki. Egzersizlerinizi özellikle de aç karnına iki bardak bol su içtikten sonra yapmaya çalışın. üç. Sabahları aç karnına bir yemek kaşığı zeytinyağının içine beş altı damla limon sıkıp yanında da iki bardak ılık suyla tüketerek hareket ederseniz daha fazla bağırsakları hareketlerinizi çalıştırdığınızı göreceksiniz. Kafein tüketimlerinize dikkat edin. Günlük iki fincan sade Türk kahvesi ya da filtre kahveden fazla tüketirseniz fazla kafein bağırsak tembelliğine, konstipasyona sebep olacaktır. Lifli besinler, lifli gıdalar. Lifli besinleri alımınız çok kıymetli oluyor bu durumda ve nasıl alabiliriz bunları? Öncelikle öğünlerinize bol çiğ salatalar ekleyebilirsiniz. Eğer gaz, şişkinlik sorunlarınız çok fazlaysa haşlanmış sebzeleri etinizin yanında tüketebilirsiniz. Demir takviyesi alacaksanız demir takviyelerinizi demir biglisinat formunda almaya çalışın ki bağırsak hareketlerinizi yavaşlatmasın. Onun dışında bir de magnezyum takviyelerinin, özellikle magnezyum sitrat formlarının bağırsak hareketliliği arttırdığı gözlenmiştir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.